Herkese merhabalar. Sevgi ve iman kazanacak. Buna emin olabilirsiniz. Karanlık mı çıktı biraz ya? Bakayım. Tamam. Bu ışık daha iyi. Evet, gerçekten sevgi ve iman kazanacak. Ben buna inanıyorum. Bunu Kur'an'da söylüyor. Bugüne kadar ki gelen, yaşamış olan sevgi insanları da böyle söylüyor. Kim böyle söylüyor? Hazreti Peygamber böyle söylüyor. Bugüne kadar ki gelen binlerce peygamberler, iyi insanlar, uyarıcılar, nebiler hepsi bunu söylemiş ve ne olmuş? Sevgi ve iman kazanmış. 1,5 milyar şu an Müslüman var. Çoğu Fasarya'da. <laughs> Yani bunun kararını ben vermiş gibi haşa Allah'a sığınırım. Fakat zaten bu kadar Müslüman sayısı gerçek olsaydı dünyada en çok acı çeken mazlumlar Müslümanların içinde olmazdı. Neden? Çünkü kendi içimiz şeytan dolu. Şeytan dolu. Biz bu şeytanlara iyilik yapmaya devam ediyoruz. Dönmeyecek şeytanlara iyilik yapmaya devam ediyoruz. Onları insan zannediyoruz. İki ayağı üzerinde yürüyen, üzerinde bir kafası, iki gözü, iki kulağı olan şey insan değildir. Şeytan olabilir. Biraz sonra ayetlerle size örneklerle anlatacağım. Bu konuyu hatta benim bu konuyu yazmıştım ama dün evvelsi gün annemin bir karşı komşusu var. Şeytanın babası. Kadını yıllarca ben çocukluğumdan beri tanıyorum. Bir sevgili, şefkat, merhametli yüzünü görmediğim bir şey var. Çocuklardan nefret eder. Balkona topu kaçsa topu keser. Evinin önünde erik dalı var. Erik dalı orada erik alıyorlar diye kendi dalındaki erikleri sopayla vurur döker. Kimse benim evimin ağacımın önündeki erikleri alamaz der. Bizim balkonun orada perde gölge yapıyor diye bizim camları indirir. Kapısının üzerinden Türk Telekom'un kablosu geçiyor diye benim kapımın üzerinden geçemez diye şak makasla keser. Telekomcu mecbur oradan aşağıya inip 30 metrekare betonu delip tekrar alttan yukarı çıkmak zorunda kalır. Kadının şeytanlıklarını aklıma böyle hızlıca düşündüklerim. Bunlar daha hafif. Neler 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 yaptı bu kadın şeytan. Nedeni ne biliyor musunuz? Hiçbir nedeni yok. Kıskançlık, hasetlik, fesatlık, şeytanlık. Bir örneğini vereyim. Annem her gün ona bir şeyler verip yardımcı olmaya çalışıyor. Arkadaşlık, iletişim kurmaya çalışıyor. Anneme de diyorum ki, affedersiniz yani anne diyorum salaklık yapma. Bu kadın diyorum şeytan, ruh hastası. Bununla konuşursan böyle bir ruh hastasıyla konuşmak insana bela getirir.
Yine kadın iyi niyetiyle, çünkü klasik bir muhafazakar İslam anlayışı olduğu için annemin anlattıklarımı bir türlü anlamıyor. Yapacak bir şey yok. Kadına hala işte yemek verir, bir şey verir, konuşur, irtibat eder. Ablam gelir, ablam kadına bir şey yapar. Ya diyorum şu kadınla konuşmayın diyorum, ruh hastası, bundan size bela gelir. Ve hep geliyor. Bizimkiler absorbe ediyor. Bela geliyor, absorbe ediyorlar. Bela geliyor, absorbe ediyorlar. Yahu şeytanı niye absorbe ediyorsun? Geçen ben yanımda garaj anahtarını unutmuşum. Annemin apartmanının garaj anahtarını motorla gittim. Motoru koyacağım. Karşıya kadının kapısını çaldım. Annem konuşuyor diye ses etmiyorum ama şeytan yani kadın. Ana harika izledim. Garaj anahtarını unutmuşsun. Bu arada arabası falan yok. Hiçbir şey yok. Kadının garaj anahtarı var ama istediği onda da var. Alabilir miyim dedim. Garaja motoru indireceğim. Sonra alacağım. Aa bilemem bulamam ben şimdi nerede? Yalan söylüyor. Vermeyecek ya. Neyse ısrar ettim. Bugünlerde de annemle ablamla çok iletişimde. Annem versene ne olacak dedi. Zorla anahtarı verdi. Ya sen bir şeytandan iyilik mi istiyorsun? Ki iyilik bile değil. Keşke dışarıda dursaydı. Orada durdu. Ben bir markete gittim. Ertesi gün gündüz. Arıyor annem panikle beni. Harika teyze anahtarımı istiyor. Niye getirmedin de bilmem ne de. Dedim anne ben gitmedim ki. Zaten hani <laughs> gitmedim eve. Hani orada araba motor giderken vereceğim. Arabası kadın aldı telefonu annemin elinden. Senin gibi çocuk ne biçim çocuksun sen dedi. Benim dedi anahtarımı götürdün de dedi. Beni burada eve hapsettin de dedi. Ben dedim harika teyze neyin kafasını yaşıyorsun sen dedim. Senin dedim araban mı var garajda? Sadece garaj anahtarı, he, garaj kumandası. Garajda dedim arabam var. Seni ilgilendirmez arabam var yok. Getireceksin anahtarımı. Oh böyle psikopat psikopat. Götürdüm. Pencerede bekliyor. Pencerede. Verdim anahtarını. Bir daha dedi size anahtar anahtar yok bilmem ne. Annem de aşağıda beni bekliyor. Panik. Çabuk oğlum çabuk götür anahtarı falan. Annem panik. Ya anne dedim şu şeytanla dedim bak niye konuşuyorsun? Seni şöyle bir şey için bile iyilik yapmayan bir ruh hastası karşı dedim ki bak dedim Harika teyze. Bir daha dedim annemin kapısını çalmayacaksın. Annemle konuşmayacaksın. Çünkü ona diyorum. Çünkü annem yine konuşur. Maalesef yine konuşuyor o şeytanla. Çünkü şeytan karşısındaki siz on ayet var. Siz onları seversiniz. Siz onlara sevgi verirsiniz. Ama onlar sizden nefret duyup kaçınır. Çünkü onlar şeytanların ta kendileridir diye ayet var. Çevrenizde böyle bakın var ya o kadar çok şeytan vardır ki o şeytanları absorbe ede ede siz de şeytanlaşıyorsunuz. Farkında mısınız? Ben tanıyorum işte benim annem çok şeytan, benim ablam çok şeytan, benim babam çok şeytan, benim kardeşim çok şeytan, benim şu arkadaşım var ya çok şeytan. Bir bakıyorsun hep o şeytanla beraber. Şeytanla beraber olunca ne olacağını zannediyorsun? Şeytana galip gelebileceğini mi zannediyorsun? Galip geleme ha. Galip gelirsen eğer şeytana, seni alkışlıyorum. Şeytanı üstüne geçmişsen o şeytanın da efendisi sensin. Bunu en son söyleyecektim ama şimdi söylüyorum. Şeytana ben galip gelirim, şeytanı ben yenerim diyen Yenebilir. Yendiysen kendini alkışla. Şeytanı bile geçtin. Öyle insan çok. Velhasıl kelam gene hala kadın arıyor. İşte benim o anahtarımın üzerinde bugün arıyor. Anne dedim bak o kadınla konuşma, gelince beni çıldırtma bak. O kadını diyorum bak çıldırtıyorsunuz beni dedim. Kadının anahtarlarının üzerinde bir tane <laughs> anahtarlık halkası var ya. Halkası düşmüşmüş. Neredeymiş halkası? Tam bir ruh hastası. Ben böyle bir insanla sen iletişim kurursan, yemek verirsen, kapısını çalarsan, nasılsın dersen bu insandan sadece sana bela gelir. Böyle insanlardan uzak durun. Bu uç bir örnek gelmesin size. Bakın arkadaşlarınız vardır. Emin olun beladır. İki kız iki erkek gidersiniz. O iki kız ayrı. Bir tanesi bir çocukla bir kız hoşlanır birbirinden. Belki de mutlu olacaklar. Öbür arkadaşı ona öbür erkek bakmadı ya da öbür kız bakmadı diye şeytanlık yapıp arkadaşının olacak iletişimini bozar. Şeytan bu insan. Bunu unutmayın. Harika teyzenin beni böyle öfkelendirmesinden sonra bak hala teyze diyorum. O lakabı bile hak etmiyor ama hiç çocuğu yok. Hiç bu kadın bahçe yani hiç kadının mutlu anını bir kocası vardı. Bak kocası öldü 3-5 sene önce. Allah rahmet eylesin. Kocası iyi bir adamdı. Ya bu şeytanla da nasıl anlaşıyor o da böyle mülayim. <laughs> Nihat abiydi adı. Bak ona Nihat abi. Mülayim öldü adam. Ya boş verin siz. Hep kadının karısının işte boş verin siz harika yap toplantıya o kadın böyle olaylar çıkartır. Nihat abi hep böyle. Bakmayın ona siz. Bakmayın ona siz. Nihat abi onun o kadar şeytan olmasına senin suçun var. Onu o kadar çok absorbe ettin ki dünyada yeryüzünde onu herkes absorbe edecek zannediyor. Kadının var ya trilyonları var. Var yemez. Ha buradan yalıyor. Öyle bir şeytan. Bir de Allah bakın. Allah onlara diyor ki bu dünyada da zulmeder, ahirette de. Bu dünyada da zulmediyor çünkü parası var yiyemiyor. Yemiyor yani yiyemiyor değil yemiyor. Eli titriyor harcayamıyor. Ya anlatayım komik bir şey. Annem biz hep et ağırlıklı besleniriz. Annem seviyor ben de severim. Bizim Kadıköy'de bir alışveriş yaptığımız kasap var. Kadın demiş işte onun annem de ona böyle köfte yaptığımı yemek verir falan filan. Demiş senin kasabın eti çok güzel ben de et alacağım demiş anneme. Hadi demiş beraber gidelim. Annem 83 yaşında yaşlı kadın yani kilosu var. Zorla götürmüş onu Kadıköy'e gitmişler beraber. Annem de kadın diyor gitti diyor 250 gram diyor kıyma aldı. Bir de diyor 2-3 tane kemik aldı. Lan git orada bizim oradaki kasaplardan al. O kadar kadın niye o kadar kadını kilolu kadını yoruyorsun oraya? Yani bir de böyle istese dünyaları yer ama niye? Yiyemez. Çünkü bitecek korkusu var. Açlık korkusu var. Çünkü şeytan açlık korkusu. Bak bu bir korku, bu bir hastalık. Bu bir şeytan hastalığı. Ne diyor? Açlık, şeytan ne diyor? Açlık korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin.
Bu zannediyor musunuz ki açlık korkusu çocuğunu öldürmek, çocuğunun geleceğini öldürmek de çocuğunu öldürmek. Onu böyle köle olarak, sistemin kölesi olarak, özgür bir insan olarak değil de sistemin kölesi olarak çocuk dünyaya getirip o çocuğu sisteme köle olarak hazırlamak. Polis ol, asker ol, memur ol, devlet görevlisi ol, bunu yap, hiçbir şey kımıldama, sana verilen hayatı yaşa demek de onu aslında açlık korkusuyla öldürmek, onun ruhunu öldürüyorsun daha doğuştan. Bir tane korkularımızı anlattım ya, başka bir videoda anlattım. Çocukluğumuzdan itibaren baskılar, tehditler, hep onların istediği hayat yaşamak. Bu da çocuğunu öldürmek. Oha be, 10 dakika oldu da konuya giremedim. Şeytan konusu bayağı uzun olacak. Sağ olsun şeytanlar bugünlerde ürettiriyorlar bana. Bitiremedim ya, konu o kadar çok ki. İnsanlar hani boş boş nasıl vakit geçiremiyor? Bu pandemide evde kalmaktan niye şikayet ediyor ben anlamıyorum. Ben yetişemiyorum ya, işlere yetişemiyorum. Evin işleri artı kendi işlerim, okuduklarım, yazdıklarım, yetişemiyorum, zaman yetişmiyor. Şimdi bak 2 tane dersim var, dil var, onlara çalışacağım. Zaman yok. Ne zaman zaman bitti diyorum. Ama herkes bir zaman geçmiyor diye bir şikayetlerde Instagram'dan falan takip ediyorum, bakıyorum. Herkes ağlıyor. Ağla ağla. Niye biliyor musun? Çünkü şeytana uyuyorsun. İyi olsa eğer şeytana uymasan vaktini, zamanı değerlendirirsin. Sizce yavrusunu diri diri gömmeyi yanlışım, şeytan mı öğretti bunlara? Çocuğunun ruhunu. Çocuğum işte bitsin şu maaşla çalış burada, işte parayı kazan, eve getir. Aslında paranı kazan derken ilk önce kendilerini düşünüyorlar. Bakın hep bu örneği daha önce de verdim. Avrupa'daki çocuklar kendi birey olsun diye yetiştirirler. Bizde emeklilik, bireysel emeklilik gibi geleceğinin sigortası olarak çocuk yetiştirirler. Geleceğinin sigortası bana baksın. Bana para getirsin. Yaşlılığında bana baksın. Ya sen kendine bak. Sen baktın mı annene babana? Bunu diyenler de kendi anne babasına bakmıyor ha. Çok enteresan. Bir kere yaşayan bir değer değilsin sen. Kendi anne baban başka şehirde bakmıyorsun. Kendi çocuğun bana baksın istiyorsun. Neyin kafasını yaşıyorsun? O salak çocuk da o anne babaya bakıyor, değer veriyor. Yani bu adam olsa zaten kendi anne babasına bakardı. Ki bakmak bakmak da mesele değil. Yeteri kadar Allah kimse kimseye muhtaç etmez. Herkes bir şekilde bu hayatta yaşar, bakar, bakılır. Zaten bir insan bakın, anne baban olmasa bile, ben burada anıyorum ya. Ben gerçi yani anne babamın görevlerimi yerine getirdim. Elhamdülillah. Teşekkür. Yani bunun için Rabbime teşekkür ediyorum. Bunu da bana nasip etti. Babama da baktım. Anneme de hala bakıyorum. İhtiyaçlarını gideriyorum. Her zaman yanındayım.
Ama öyle insanlar var ki annem babam için hiç tanımadığım insanlara da ben melek gibi insanlar yaşasaydı şu an Hasan amca, Mevlüde teyze kapılarındaydım. Ramazan'da her Ramazan onların yanındaydım. Bayramlarda onlardaydım. Evlatları yanlarında olmasa onlara evlat olurdum. Süt annem öyle keza. Böyle tanıdığım yaşlı insanlara ve ender. Size inanın hiç tanımadığınız insan bakar size. Siz sevgi dolu, insanın kalbine yüreğine işleyen iki sıcak söz söyleyin. Size zaten bakar insanlar. Ama sen çocuğuna diri diri gömersen o çocuk senden nefret edecek, bakacak diye düşündüğün tehdit ve zorbalıkla tuttuğun çocuk yarın sana bakmayacak. Buna emin ol. Emin ol. Bakacakmış gibi yapacak. Ama niye istiyorlar? Çocuk kendi yaşamlarına, hayatına baksın. Bana gebe kalsın. Bizim sürüye çalışsın. Ben ne dersem o olur. Ben ne dersem o. Ben babasıyım. Ben ne dersem o. Ben annesiyim. Sana bunu demeyi kim öğretti? Ben ne dersem o. Ben bunu şeytan şeyinden hatırlıyorum ya. Allah'la şeytanın ben ona secde etmem. Lan sana emiri veren Allah. Neyin kafasını yaşıyorsun? Allah sana emir verir, ben ona secde etmem. Niye? Benim dediğim olacak. Ben senin hakkındaki en doğruyu ben biliyorum. Şeytanın bile bu arada yaptığını benim doğrum daha doğru. Ben daha çok biliyorum. Bilsen bil. İbrahim'in babası Azer'e. Oğlunu tanıyorsun. Akıllı. Pırlanta gibi bir evlat. Azer babası İbrahim pırlanta gibi bir adam. Gençliğinde, çocukluğunda tanıyorsun. Ne kadar zeki, akıllı. Hala sana doğruyu gösteriyor oğlun. Sen hala şeytanlık yapıyorsun. Oğlun senin hala affını istiyor. Şeytan mı söyledi sana oğlunu diğerleriyle beraber olup ateşe atılmasını istemeyi? Şeytan mı söyledi sana? Hayır Azer, sen söyledin. Nuh'un oğlu Kenan babasını tanıyor. Pırlanta gibi bir adam, melek gibi bir adam, insanların iyiliğine çalışan Nuh diye bir adam. Diyor ki sizi gelecek tehlikelerden uyarıyorum. Gelin gemiye binin, doğru yola gelin, doğru yürüyelim, doğru yaşayalım diyor. Ama oğlu Kenan diyor ki benim param, benim servetim, benim dağ gibi siyasi kariyerim, bir dağa sığınırım beni kurtarır, benim sana ihtiyacım yok baba diyor. Havaya bak. Ne oluyor? Dalgalar arasında kalıyor, ölüyor. Hala da safımız Nuh peygamberimiz diyor ki Allah'ım o benim oğlumdu. Bana söz vermemiş miydin? Allah diyor ki ayette Nuh o senin oğlun değildi. Senin oğlun seninle beraber gelen müminlerdir.
Zorunlu anne baba, zorunlu abla, zorunlu kardeş, zorunlu arkadaş önemli değil. Önemli olan seçilmiş ve aynı yolda yürüyen insanlar kardeştir. Aynı doğruya, gerçek doğruya inanan insan kardeştir. Sizi kan bağı yapmaz. Kan bağından daha kutsal bir bağ var. İman ve sevgi bağı. Örneğini yine Allah gösteriyor. Habil, Kabil, kardeş kardeş katili. Yusuf, Yusuf'un ablası, abisi niye kuyuya attılar? Şeytan mı at dedi. Kendileri iyi olmayıp hasetliklerinden Yusuf'u kuyuya attılar. Yusuf kıssasında bir sürü detaylar anlattım. Şeytan mı öğretti Yusuf'u kuyuya atmayı onlara? Hatta öldüreceklerdi. Sonra 40 sene aynı adamla aynı yastığa baş koy. Kocan senin. Yat, kalk. İyi bir adam, peygamber, öğüt veren bir insan. Saygın bir insan. Felaket geliyor hanım, gel gidelim. Buradan Allah'tan bana vahiy geldi. Allah'ın anlattıklarını ben anlıyorum. Allah'ın felaket geleceğini hissediyorum. Gel gidelim dediğinde gözü arkasında, kendi akrabalarında, kendi kavminde kaldı gözü. Dinlemedi kocasını. Lut'un karısı sana bunu şeytan mı öğretti? Şeytan öğrettiyse şeytana uyduysan o helak olanlarla işte helak oldun. Şeytan mı sizce bunları söyledi? Yoksa insanlar kendi seçimleriyle mi kendileri bunu yaptılar? Kur'an'ı ayet var. Diyor ki şeytan indirmiş değildir. Sanki şeytan indirmiş gibi Kur'an'a uymuyorlar. Ama şeytanın her onları fısıldamalarını tutuyorlar ki şeytan 90 şeytan ayeti var. 60'ı insan şeytanlardan, 90'a yakın şeytan sayılacak ayetler de var. Ayet detaylara takılmayalım ama 60 kadarı hep şeyle ilgili. İnsan şeytanlar, o iftiracılar, o hain şeytanlar, o nankör şeytanlar, kadir kıymet bilmeyen şeytanlar derken hep Allah insanlardan bahsediyor. Normal algılayışta mesela din anlayışında ne var? Allah, Allah'ın karşıtı şeytan. Aslında bu Hristiyanlaşmış Müslümanlık ve Yahudileşmiş Müslümanlarda olan bir şey. Allah'ın karşıtı şeytan nasıl olsun ya? Allah tek. Yaratan, yarattığıyla aynı kategoriye girer mi? İnsanın karşıtıdır ve rakibidir şeytan. Allah'ın karşıtı değil, insanın karşıtıdır. Ama karşıtı olmayıp insan şeytanla yan yana yürüyor.
İnsan mazeretçi akıllı bulursa, mazereti kendi olursa, kendi nefsi, kendi şeytan oluyor. Bu da kendi varlığının ve kendi şeytanlığının itirafı oluyor. Bakın bir daha söylüyorum. İnsan mazeret bulunca, kendine mazeret bulmaya başlıyorsa, yapmadığı iyilikler, yaptığı hainlik ve nankörlükler içinde bir mazeret buluyorsa, şeytanlaştığının aslında kendisine bu bir itirafıdır eğer farkına varırsa. Şeytan kime iner biliyor musunuz diyor ayet. Yalana, iftiraya, günaha düşküne, yoldan çıkmayı isteyene gelir. Çünkü o iftiracılar şeytana kulak verir. Onların çoğu yalancıdırlar. Bunlar hayallerinin, hayali düşüncelerinin peşinden dolaşır, tutamayacakları sözler verir, yapamayacakları şeyler söylerler. Allah da Kur'an'da ne diyor? Allah'ın en sevmediği günah verdiğiniz sözleri tutmamanızdır. Şeytanın peşine kim düşermiş? Hayal peşinde düşen, tutamayacağı sözler, yapamayacakları şeyleri söyleyenlere Allah şeytan diyor. Şeytanın yolundalar diyor. Şeytan sizi açlık korkusuyla, demin bahsetmişim ya, korkutur. Çalış, para getir, işin olsun, paran olsun, maddiyatın olsun, evleneceksin, eş seçeceksin. Zengin mi? Ne iş yapıyor? Parası ne? Şusu ne? Busu ne? Seni kendi kavramları içerisine oturtur. Aslında seni satar. Senin iyiliğini, ahlaklı mı, düzgün mü, iyi biri mi, imanlı mı, bunlara bakmaz. Sadece kendi el alem ne der tanrısının kriterlerine bakar. Çünkü kendisi insanlığın mutluluğunu değil, şeytanın mutluluğunu, şeytana hizmet etmektedir. Ve insanlar nedense o şeytanlara tabi eder. Kıbleleri o şeytandır. Ama hep derler ki biz iyi insanlarız. Kalp kırdın, üzdün, kötülük yaptın. Sonra suçu şeytana atıyorsun. Şeytana uydum diyorsun. O beni yoldan çıkarttı. Ayet var. Ben sizin suçlamalarınızdan beriyim. Şeytan kadar delikanlı değilsin biliyor musun? Şeytan kadar. Şeytan ne diyor biliyor musun secde etmeyince? Şeytan insandan 1000 kat daha delikanlı. Allah'ım diyor. Hatta bu güzel, bunun kitabıma özellikle bu düşündüm, bugün geldi bu aklıma, yazacağım. Şeytan diyor ki ben azdım. Tabi bu benim açılımım, ben açtım bunu. Beni azdırmana neden olan irademin sınanma sınavını olan o insana da aynı şekilde bir sınav sun, bir seçenek seçme sınavı sun, bir yol ayrımına getir. Göreceksin ki benden daha çok sapacak o insan. Diyor şeytan.
Sizce insanlar o yol ayrımına gelince saptı mı, sapmadı mı? Şeytan bir tane suç işledi ya, bir tane. Bir tane. Allah dedi ki ona secde et. Adem'e etmem dedi ve şeytan oldu. Günde kaç kere secde etmiyorsun? Hı? Günde kaç kere kalp kırıp nankörlük yapıp ve bu nankörlüğünün peşine gidiyorsun? Helal haram ver Allah'ım, bu aptal kulun yer Allah'ım demiyor musun? Rüşvetlerle hakimlere koşmuyor musun? Indira Gandhi ihalelerde yapmıyor musun? Dükkanındaki satışta kazık yapmıyor musun? Teraziye eksik tartmıyor musun? Daha sayayım mı? Kur'an ayetlerini sayıyor. Merak ediyorsanız açın okuyun. Ben okuyorum defalarca, hep görüyorum. Ha? Şeytanın bir hatası vardı ya. Ben Adem'e secde etmem. O topraktan ben ateştenim. Bitti. Şeytan da bir iddiada bulunuyor. Benim sapmama neden olan bu insan daha çok sapacak. Ayet var. Evet. Allah diyor ki sapacak. Ama sapmayan iyi kullarım da olacak. Beni gönlüyle seven, karşılaştığı tüm zorluklar karşısında hasbinallah ve ni'mel vekil, bana vekil olarak Allah yeter diyen, ölmekten, öldürülmekten korkmayan, iradesi sağlam, dosdoğru, dimdik, kalite, dürüstlük, bütün iyi nitelikleri barındıran insanlar da olacak ve ben bütün bu yeryüzünü, kainatı, dünyayı o iyi kullarıma, o iyi eserlerim için yaratıyorum. O iyi eserler olacak. Sen de bunu göreceksin diyor şeytan. Böyle biri mi olmak istersin? Şeytan yolunda mı olmak istersin? Herkes bence şeytan yolunda olmayı seçiyor. Vallahi öyle. Daha örnek ben insan hayatlarından, harika teyzeyi. Ben ona ne isterse, yukarıda da mesela üstte bir teyze var. Anneme balık alırken onu da alıyorum. Oğlu almaz. Mesela onda iki oğlu var. Niye? Ay oğlum, yavrum, evladım teşekkür ederim. Kapıdan geliyor. Dur teyzeciğim diyorum, taşıyayım diyorum. Eşyalarını gördüğümü taşırım. Anneme giderken sonra ablaya diyorum bir ihtiyacı varsa gelirken alayım. Bu kadar ya. Öbür şeytan. Ondan da anahtar istedim bir kere, lazım oldu. Kadın sormadı bile anahtarı. Ben götür, aa anahtar sende mi dedi. Lazım değil çünkü hani garajda arabası yok ki. Yoktu evde de o yüzden ondan istemedim. Bu kadar basit ya. Bu kadar basit, bu kadar iyilik ve güzellik dururken bu insan bu şeytanlığı seçip de ondan sonra ya ben kötü biri değilim ben. Ben kötü biri değilim. Oldu. Neye dayanarak söylüyorsun bunu? Hatta öyle var. Bir tane benim cibiliyetsiz bir arkadaşım var. Şu an yıllardır konuşmuyorum.
Oğlum diyor öyle bir anlattın ki diyor. Bu ülkede diyor 3 yaşındaki çocuklara tecavüz eden insanlar var diyor. Ben o kadar kötü değilim. Bravo dedim ya. Senden daha aşağılık ve daha daha çok kötü olanlar seni iyi biri mi yapıyor? Bana yaptığı kötülükleri saydım da. Bununla yani kendisi diyor ki adam 100 kişiyi öldürmüş. Ben diyor sadece 3 kişiyi öldürdüm. Bunun için alkışlamalıyız. Allah diyor ki bir insanı haksız yere öldürmek tüm insanlığı öldürmek gibidir diyor. Sense rakam, materyale takılıyorsun. Çünkü şeytana tapıyorsun. Bunun çözümü ne biliyor musunuz? Şeytanlığını kabul edeceksin. Bugüne kadar şeytana uyduğunu, hatta aynaya bakıp kendinin şeytan olduğunu kabul edeceksin. Bir kahpe Bizans'ta var ya, sahne var diyor. Ne kadar kötü insan diyor. Bir şeyden diyor ki daha da kötü diyor. İnsanım. Evet diyor o zaman benim gibi diyor yavşak, hain, it bir insanı diyor nereden bulacaksın? Haklısın diyor, gel. <laughs> Çünkü kendi kötü işlerini ona yaptıracağı için aslında insan kendi nefsinde işlemek istediği o hata, o şehvet, o kıskançlık, o ihtiras, o duygularını işlemek istediği o kötü duygular var ya, onları işlemek için şeytana suç atmak için şeytanla işbirliği yapıyor. Çünkü her seferinde suçu şeytana atıp da kurtulacağını, yırtacağını zannediyor. Bir ayet var diyor ki onlar diyor imanla küfür arasında bir orta yol tutarlar. Çünkü o tarafa gitti mi Allah'ım şeytana uydum diyecek ya. Şeytana uydum diyecek. Orada ayette yine bu resmi Allah çiziyor. O gün şeytan diyecek ki haşa ben Allah'ın alemlerin Rabbi olduğuna her zaman inandım. Ama ben saptım ve zaten cehennemliklerden oldum. Siz de fısıldadım ve bana uydunuz. Allah da size doğruları söyledi. Onun izlerini değil benim izlerimi takip ettiniz. Benim gideceğim yer belli. Benle beraber hadi buyurun cehenneme diyecek. Hep önünde iki seçenek var. Hayatında 3 seçenek yok arkadaşım. Dostum, sevdiğim. Karşında hiçbir zaman 3 seçenek yok. 2 seçenek var. Bunu unutma. Üçüncü seçenek şeytana uymak. Şeytan orada bir arayol sokuyor. Ben bu şeytanı adam ederim. Eh edersin. Bir hareket yapacaktım da şimdi. Şeytanı adam edersen daha sakat. Şeytandan daha üstünsün. Şeytanı geçmişsin. Zaten mesele bu. İnsanların çoğu şeytana geçmiş durumda. O yüzden bu kadar huzursuz, sokağa çocuklarımızı çıkartamayacak, rahat edemeyecek, mutsuz bir hayat yaşıyoruz. Ama bugün bir tane post koymuştum. Onu burada bir tekrarlayayım.
Hayatı güzelleştirmek o kadar kolay ki. İyi akşamlar, günaydın. Aa ne güzel olmuş saçın. Aa bu elbise sana çok yakışmış. Gerçekten ama. İndim bugün bahçeye çocuklarla yakar top oynadım. Bayıldılar. Ay dediler çok zevkli, çok eğlendik. Ne var yani? Küçücük çocuklar oynadım, oynarım. Ben de bayılıyorum. Bahçeme ektim vesaire vesaire vesaire. Yapın bunları ya. Bir şey olmaz, eksilmezsiniz, incinmezsiniz. Yapın, sevin. Doğruya tabi olun. Doğru, dürüst, kaliteli, inançlı olun. Bütün bu örnekleri ve deneyimleri ben Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinde görüyorum. Bakın bitiyor şu Ramazan. Bitmeden kıymetini bilip bu gece de Kadir olabilir, cumartesi de olabilir, bitmek üzere tekli günlerde arayın diyor ya. Hiç fark etmez, son 10 günde, o günde oldu diye yapmadın, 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 bir gece ibadet ettin kurtaracaksın diye bir şey yok ama Kur'an'ın sana inmesini seçebilirsin. Bismi Rabbike ikra diyebilir Allah sana bugün. Oku diyebilir. Lütfen hiç okumadıysan eline bir meal al. Kimin olduğu hiç önemli değil. Şöyle baştan sona bir oku. Sonra bir daha oku. Takıldığın yer olursa ben bazı mealleri burada meal açıklıyorum zaten. Kendi dilim döndüğünce. Takıldığın yerlere oradan bak. Olmadı bana ulaş. Instagram'dan ulaş. İnanın hiç sıkılmam, yorulmam. Bir kişi için bile size bildiğim bilgileri sizlerle paylaşırım. Yarın çok geç olacak. Şeytanın izinden gitmeyin. Allah'ın izinden gidin ve Allah'ın izinden nasıl gidileceğini de Allah kitabında gösteriyor. Ve mottomuzda bitiriyoruz. Hayatta kalmak için mi, insan kalmak için mi yaşıyorsunuz? Bunu bir düşünün. Hoşçakalın.